Abi çok iç.
Vay amına.
Ahmet, içeri geçelim mi?
Vay amına koy.
Ağlarım ben halime.
Zulmet çekilmiş. Korkarım ikbalime.
Rüstem abi. Abi ne yapıyorsun ya? Bırak. Ben yaparım.
Allah sen Murat, elime mi yapışır dedim ha?
Abi.
Hayda. Her yer ıslanmış, bir suyunu alayım. Gel. Gel.
Abi bırak ben kalkarım. Bırak, bırak, bırak lan! Sana demedim Rüstem abi, pardon. Sana demedim. Oğlum ben sana Rüstem abi bu otelin müşterisidir, müşterisi kalacak dedim mi demedim mi lan? Hı? Ne bir şey ya. Biz dün gece ne içtik lan? Ne biçim rakıymış bu?
Vallahi kendi yaptı.
Rüstem abi boğma rakı mı yapıyor lan? Onun öyle hünerleri var mıymış?
Ya onu değil. Elime mi yapışır dedi. Şimdi motele birikmiş borcu var ya bunun. Maddi olarak bir şey yapamıyorum, manevi olarak destek olayım dedi. Dün gece bana masal anlattı. Sabah da uyandırdı, destek olmak içinmiş.
Öyle diyorsan o zaman. Hay senin ben Şenol Baytar gibi. Ta! Şey yapalım o zaman. Mesut'cum sen göz kulak ol. Rüstem abi kendisini fazla yıpratmasın, yormasın. Bacaklarım ne oldu lan benim?
Dur Rüstem abi dur.
Ahmet kalk lan. Şşş. Kalk lan. Uyan lan. Leş, leş, leş. Şş, kalk lan. Oğlum burası motel, motel. Uyuyacaksan git benim odamda yat.
Hadi kalktım. Ne yapıyoruz?
Kardeşim ya, yanlış anlamazsan Ahmetciğim. Sen artık eve git istersen. Heh? Bak kaç gündür aynı kıyafetleri giyiyorsun. Gece gece yağmur yedik. Islak kot gibi kokuyorsun oğlum. Kokuşmuşsun ya la.
Allah'ım ya Rabbim. Ulan sanki ben çok meraklıyım sizin pasaklı motelinize ya. Eve gidemiyorum oğlum. Gidemiyorum, gidemiyorum, gidemiyorum. Hatıralar sarıyor dört bir yanımı. Sarmakla kalmıyor, dürtüyor, dik atıyor. Ya el şakası yapıyor. Oğlum fıkra anlatan hatıralarım var lan Cemcir. Fıkra ne lan bu çağda?
Kardeşim sen evi mi değiştirsen acaba Ahmet? Ha? Kaç gündür burada dura dura kokuyorsun kardeşim. Bak kelime oyunu falan yok ha. Resmen kokuyorsun lan. Hem bizim bir şey yapmamız lazım. Oğlum kaldık burada, tıkıldık bu otele ya. Kaç gündür. Bizim turşumuz da yenmez ki kardeşim. 5 günlük yaz yetmez mi oğlum?
Yetmez lan. Yetmez. Feridem gidiyor. 5 gün yetmez oğlum. En az 10-12 gün yaz şart.
Kardeşim bak sana bir şey diyeceğim ama kızmaca, gücenmece yok.
De. Ama kızarım.
Ya elin kızı Avustralya'ya gitmiş, kariyerine odaklanmış. Sen burada ne yapıyorsun? Oturuyorsun kös kös. Senin odaklanman lazım oğlum kariyerine. Benim odaklanmam lazım kariyerime. Sadi Celil Cengiz bak ortalıklarda yok. Nereye gitmiş? Kapı açmaya. Adam İstanbul'a geldi ilk günden beri her kapıyı açıyor ya lan.
Ah, Kapıkule gümrüğünden kapı bekçiliğine. Kariyerini kapı ortak parantezine alıp odaklanmış. Manyak lan o.
Hadi o manyak Rüstem abi. Adam bypass yaşına gelmiş hala paspas yapıyor oğlum. Niye? Kariyer inşa etmeye çalışıyor kendisine. Niye? Odaklanmış çünkü. Bizim de işte odaklaşmamız lazım. Odaklanmamız lazım. Derdini tasanı bana anlat. Belki odak sorunu yaşıyorsundur. Oraya odaklanırız. Ne kadar çok odak dedim la ben. Demek ki ben de odak kelimesine odaklandım. Ben sıramı savdım o zaman. İyi.
Gideyim ben o zaman ya.
Şimdi seni de böyle kovmuş gibi olmayalım da Ahmet yani.
Yok yok. Gideyim ben Murat. Arkadaş kal diyenimiz yok ya. Demek ki gidene kal diyememek de çok zormuş Murat. Anlıyorum seni.
Duygu sömürüsü yapma lan. Siktir git.
İyi hadi gittim ben o zaman.
Hayırdır Murat? Daldın gittin sen. Yani rahatsız ediyorsan ben dışarı çıkayım.
Hı? Ne?
Hani çok manalı bakıştınız. Afişinde sende gönlü varsa ben sizi yalnız bırakayım canım.
Yok yok bırakma ya. Gitme gel. Sen de gel. Üstüme gel Tülay. Sen de üstüme gel. Hiç derdim yok zaten. Bir sen eksiksin. Sen de üstüme gel Tülay. Oturuyordum böyle. Sıkılmışım. Dedim menajerimin yanına bir gideyim birazcık üstüme gelsin dedim ya. Nasıl yapmışım?
Gelmişmişmiş. 3 gündür neredesin sen Murat? İş bu iş. Sen bunu başka bir şey zannettin herhalde. İşten kovulunca ananın yanına gitmeyeceksin. Benim yanıma geleceksin. Ha, işten kovulunca anan senin sırtını sıvazlar. Ama kariyerini kim kurtaracak? Ben.
Anamdan beni kıskandı ya lan. Annemin yanına gitmedim Tülay'cığım. Ahmet'leydim, Sadi'yleydim. İnsan biraz efkarlı olunca tabii ne yapıyor? Şey yapıyor. Sen de hiç lafı karıştırma. Formdan düşmüşsün. Eskiden olsa sen böyle mi yapardın? Dakikasında başıma dikilirdin.
Geçti o dönemler Murat Bey, geçti geçti. Bundan sonra ben değil, sen benim peşimden koşacaksın. Kafana göre işler yaptığın zaman halin ortada.
Kafama göre iş yapmıyorum Tülay'cığım. Lütfen ağzımızdan çıkanı kulağımız duysun. Ben tek başıma imza atmıyorum. Sen de evet diyorsun.
Uzatmayalım. Bundan sonra beraber çalışacaksak benim düşüncelerimi sorgulamayacaksın. Kendini bana bırakacaksın.
Tamam şey yapmayalım ya, uzatmayalım bu mevzuyu. Daha fazla gerilmenin manası yok. Hadi.
Al, bu verdiğim adrese git.
Bu fotoğrafçıya mı gönderiyorsun beni Tülay? Bu kadar düştük mü biz ya? Sen şimdi bunları alıp tabii ne yapacaksın? Kast kataloğuna koyacaksın değil mi?
Senin daha iyi bir fikrin var o zaman, ha?
Ben gideyim o zaman fotoğrafçıya ya. Şey yapmayayım daha fazla. Bazen baştan başlamak gerek Tülay.
Git. Büdüğü de yolla. Bekliyorum.
Kim?
Büdü.
Anladım. Kütahyalı olan. Anladım. Kütahyalı müdür. Fıtı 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 fıtı.
Tamam dur dur. Ha. Sağ gel. Ahmet gel. Bak sana ev hediyesi aldım. Sevgili Veci'ye. Aç gözlerini. Ta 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 tam. Ahmet ben işe geç kaldım. Kaçıyorum ben.
Kaçabilirsin ama kurtulamazsın bir tanem. Nereye gidiyorsun? Ne çabuk giyindin ya. Bak vallahi fazla zamanını almayacak. 2 dakika, 1 dakika. Kimileri bunun için üzülür, benim için avantaj. Gözünü seveyim, nereye gidiyorsun ya? Biraz özveri. Başka bir şey değil. Bir bakıp çıkacaktım.
Şişe mantarı, çatal, cips, kelepçe. Ya Ahmet bütün bunlar tamam da bu maşonun burada ne işi var?
Kelepçeye tamam mı dedin az önce?
Ahmet.
Bakayım, kaçlık maşon bu? Hırsız maşon. Sanırım bize bir şey anlatmaya çalışıyorsun. Acaba ne? Dekor da Wilfred'in dekoruna benziyor zaten. Tövbe estağfurullah, benzetmek gibi olmasın.
Heh. Geldin mi Ahmet? Kendine geldin mi? Yalnız eşyalarını çok hor kullanıyorsun Ahmet'im Kumralım. Hep zarar, hep ziyan.
Ha, sen buradaydın değil mi Hakkı Beyciğim?
Buradaydın derken izin verdin ya. Gidecek yerim yoktu. Aldın beni eve. Sonra sen gittin. Hatırlamıyor musun? Bak hiç hoşlanmam böyle salağa yatmalardan, peşin peşin söyleyeyim.
Elinde bavulla sokaktaydın.
Evet sen de gördün beni. Gel dedin, geldim. Ahmet bizim daha çok vakit geçirmemiz lazım. İkimiz de karılarımız terk etti. Benimki boşanma davası açacakmış. Bir iki aya da Denizli'ye gidecekmiş. Dul kalacağım Ahmet, kara dul. Kayınpederim de çıkmıyor telefonlarıma. Tripcan, kayınpeder.
Terk etti derken? Vallahi benimki beni terk etmedi. Sadece bir durum var şu anda ama sizin adınıza üzüldüm.
Karı beni boşarsa ben bu Şenol'u vururum Ahmet. Ah da buraya yazıyorum. Hatta vurdurttururum, vurdurttururum.
Sen yine Şenol'u vurdurtursun. Feride beni terk ederse ben?
Sen de vurdurt.
Hala bilmiyorum ne yapacağımı.
Vurdurt, rahatla.
Bilemedim ki.
Bir de kokuyorsun be Ahmet. Çok kuvvetli bir kokun var. Bir yanıyla etkileyici, dikkatleri üzerine çeken bir koku. Ama diğer yanıyla... Ne yiyorsun be oğlum sen? Neyle besleniyorsun? Böyle bir koku yok ya. Banyoyu da yeni temizlemiştim. Ama değer doğrusu. Git, yıkan, duş al, insana benze.
Ağzımdan nefes almaktan dalağım şişti vallahi.
Arkadaş ne kokuymuş lan? Kokla kokla bitmedi.
Ben camlara falan girişeyim de kira mira istemesin bu pezevenk. İstemez ya. Ya isterse? Riske girmeye gerek yok. Ben camlara girişeyim.
Kolay gelsin. Randevum varmış da benim Tülay Hanım.
Murat Cemcir.
Evet, rüzgardan biraz hızlı, ışıktan biraz yavaş. Murat Cemcir.
Çekil biraz.
Ha?
Fonu kapatıyorsun.
Pardon.
Biraz daha. Ve bizim market kataloğu işi vardı da biraz sarktı. Biraz daha çekilir misin? Ne tür çekeceğiz, karar verdin mi sen?
Vallahi işte gördüğün gibi yakışıklı olsun. Dişleri göstermemize gerek yok. Eğer elzem bir şeyle illa göstereceksek kompozit dolgu yapalım. Totoş hop.
Tülay Hanım köylü alalım demişti. Bir iki tane de kamyoncu falan. Hem karakterli roller istiyor. Senin şiven de iyiymiş galiba.
Vallahi sorun karakterse bence vesikalık yeterli olur.
Katalog için yapabildiğin rolleri çekmemiz gerekiyor. Hem kataloğa bakan senin marifetlerini görecek.
Vallahi Tülay öyle bir ayrıntı söylemedi ama illa kostüm giy diyorsan.
Sen içeride bir iki tane kostüm dene istersen. Ben bir domates bir de salatalık çektim, işim bitiyor.
İçeri o zaman ben şey yapıyorum, geçiyorum. Senin reklam dediğin şu dünyanın bu sahte değilmiş ya. Ben geçeyim içeri o zaman. O nasıl biber? Nerenin biberiymiş lan?
Evet Murat, harikasın.
Bir erkekten de bunu ilk defa duyuyorum lan.
Tarladan yeni gelmişsin gibi.
Bir dakika, bir dakika. Çapa mı yapmışım, mala mı vurmuşum? Ona göre role gireceğim.
Şimdi yorgunsun.
Öyle vücut dibe bakma. En az iki defa daha tarlayı sürerim.
İsyankar ama tutkulu. Evet, muhteşem. Şimdi muhtarla görüşeceksin. Evin önüne ev yapmışlar, onu şikayet ediyorsun.
Onun anası, onun akraba mı bu? Kan bağı var mı ya, ona göre söyleyeceğim.
Evet, şimdi büz kaşlarını iyice. Anlamadan bakıyorsun. Garipsin. Evet, köydeki herkes seni izliyor Murat. Bütün bakışlar senin üzerinde.
O duyguyu biliyorum. Acayip bir sünnet merasimim var. Anladın mı? Dinler misin?
Şimdi bakma kameraya. Şimdi bak. Köye elektrik gelmiş gibi.
İşte onu diyorum ben de. Acayip bir sünnet merasimim var. Köye elektrik geldi.
Evet, muhteşem.
İşte böyle be Ahmet. Temizlik imandandır. Ayda bir banyo şart. Fazlası gereksiz su israfı. Bak yüzün gözün açılmış. İnsana dönmüşsün. Çay demledim. Kek de çırpsaydım iyiydi ya.
Hakkı Bey, olmuyor, olmuyor. Yapma böyle şeyler.
Rahatsız oluyorum.
Misafirsin sen. Ya tuzağım, keyfine bak.
Ya ben öyle mi konuşuyorum? Ya tuzağım, keyfine bak. Neyse neyse. Hem keyif mi kaldı bende be Ahmet? Karı gitti, iş bitti, hakkı paydos. Kayınpederim hala telefonlarımı açmıyor. Sen ne yapıyorsun?
Ben bir şey yapmıyorum öyle, can sıkıntısından boş boş takılıyorum. İnternette sörf, araştırma.
Neyi araştırıyorsun Ahmet? Bak öyle green card sitelerine falan girme. Zamanında çok para kaptırdım ben.
Ya yok öyle green mırın yok ya. Ülkelere bakıyorum öyle, coğrafyası, kültürleri falan. Avustralya'ya bakıyorum. Başladım en doğudan.
Ah Ahmet, ah. Çok iyi anlıyorum seni. Merak ediyorsun değil mi? Bensiz ne yapacak? Nerelere gidecek? Neler yaşayacak? Telefonlarımı açacak mı? Keki çırpaydım iyiydi ya. Meşgale olurdu bana da.
Yani?
Çok seviyorsun değil mi kerata?
Bunun çoğu azı var mı bilmiyorum ki abi. Gideceğim dedi, gidiyor. Ben gitmesini istiyorum. Özlüyorum daha gitmeden. Gidip de gitme diye de yalvaramıyorum. Daha eve yeni girebildim abi. Her tarafta anısı. Her tarafta. Of! Ne yapacağım ben ya?
Sen gene iyi Ahmet. Ben Şenol'u görmeye başladım. Sinirden herhalde. Yok ya. Gerçekten Şenol lan bu. Ahmet! Top, tabanca, tüfek ne varsa evde ver. Öldüreyim şunu. Meşgale çıkar bana da.
Şenol bu nereden çıktı lan bu?
Ahmet bak sende beyzbol sopası falan vardır. Ya da gürz, gürz ver bana. Gürz ver, şunun pekmezini akıtayım. Hadi Ahmet, gürz ver bana.
Bir şey konuşacağım. 5 dakika.
Fuzuli geldin Şenol, Fuzuli. Batıracak iş kurmadık da. Sen git, bir hafta 10 gün sonra gel. Dehle şunu, dehle.
Şenol! Bey, sonra şey yapalım. Müsait değiliz, ev hali. Biraz saygı. Başka bir şey değil.
O nasıl laf lan Ahmet? Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olmuş demesinler. Yılların atasözüne bizim yüzümüzden farklı bir mana yüklemesinler. Havlu, duş, saygı falan yakma bizi Ahmet.
Ya bir şey diyeceğim. Vallahi söz hemen gideceğim sonra. 5 dakika ya ne olur.
Ahmet şöyle 50 santimlik bir cetvelde olur. Sert vurduğun zaman çok acıtır kafayı.
Ya 5 dakika ya. 5 dakika oğlum, sonra isterseniz vurun öldürün beni, ben de kurtulayım ya. Ben kul hakkı yemem hakkı. Ahmet'im ne olur 5 dakika. Ondan sonra isterseniz öldürün, ben de kurtulayım ya.
Ya yok öyle öldürmek vurmak falan. Hakkı abi tamam.
Ahmet, kağıt gördüm ben içeride. Böyle hızlıca çekince yırtar deriyi. Allah'ıma saldırırım, acımam.
Kul hakkı diyorum ya, kul Ahmet. Ya birbirimizin üstünde hiç mi hakkımız yok? Ben kendi payıma bütün haklarımı size helal ediyorum. Söz. 5 dakika ya.
Söz mü? Tamam, etmesek bile. 5 dakika.
5.
4.
Tamam, 4'e de okeyim. Ahmet aç, çok soğuk dışarısı Ahmet.
Ya abicim benim kendi dertlerim var. Sizin dertlerinizle uğraşamayacağım ya.
Allah razı olsun.
Ahmetciğim, akşama geç kalma. Patlıcan gömmesi, gındıra çorbası, bir de sıyırma yapacağım. Şenol sıyırma. Ha bir de ekmek almayı unutma. Çiçek ekmek. Hadi kurbanım.
Ahmet'im güle güle, ne zamandır görüşmek üzere arayamadım. Ne zamandır arayacağım söz.
Hadi. Allah'a emanet.
Süren başladı mı Hakkı?
Geç.
Allah razı olsun.
Anlatamıyorum galiba. Yaptım diyorum Tülay, yaptım. Bu kadar diziden, bu kadar filmden sonra biraz zoruma gitmedi değil. Fakat yaptım Tülay, evet. Çok güzel şeyler yaptık. Kamyoncu yaptık, dişlek yaptık. <laughs> Evet ya. Dili ağzına büyük gelmiş insan yaptım. Sadi Celil Cengiz'den ilham alarak. Oldu. Anlatamıyorum galiba. Tamam alıyorum, alıyorum dur. Alıyorum. Tabii sikeyin ettiririm, tabii sikeyin ettiririm. Ben senin sekreterim ya Tülay. Oscar'ın heykelcinin saklısını yapmışlar ya la. Ya sen beni ofis boy yaptın. Allah da seni stajyer öğretmen yapsın Tülay. Evet, evet, biyoloji.
Yalnız bunlar benim değil.